Yapıyorsun, ona uygun bir konsept hazırlıyorsun. İşte bunun stylingi vesairesi şu bu. Şimdi onu tanıtmaya çıktığın programa da yine o orayla o resimle gitmek faydalı.
Tabii ki. Ama sen de mesela böyle albüm yapıp şarkılar yapmaya başladığından beri böyle hep klip gibi giyiniyorsun. Yani biz mesela normalde sokakta dışarıda seni böyle bu ya...
Abi klip gibi giyinmek diye bir soru sordun mu hiç daha önce?
Ama bir şey klip gibi abi.
Hayır şey çok muntazam demeye çalışıyor yani.
Evet.
Ha.
Benim demeye çalıştığımı anlatmayın. Benim dediğim orada.
Ay bizim,
Benim dediğim orada da abi hayır adam maalesef ne ya?
Maalesef.
Abi ben çok iyi.
Maalesef yani. İnsan arkadaşını seçemiyormuş, ben onu anladım.
Hayır abi bir şey söyleyeyim. Adamın giyinişinde hep böyle bir popstarlık var yani.
Evet bir e, şarkı olayı ve albüm olaylarından sonra Oğuz'un her gün böyle hani mesela biz evde yayılırken bile girip ne haber baba falan diye böyle çok çok janti giyinişleri var.
Var. Senin de üç üç adamdan sonra sende de garip tişörtler çıkmaya başladı.
Yani benimkisi, ben her zaman garip şeyler giyiyorum ama.
Evet, tebrik ederiz. Ee, nedir, kimlerle çıktı, kimle yaptın? Albümü kime teşekkür etmek istersin? Ne yapacağım bundan sonra? Hedeflerin neler? Bütün sorularım bunlar.
Okey.
<laughs> Hepsini lütfen.
<laughs> Ee, Ceren Akın sözleri yazdı.
Süper.
Çağrı Telkaran zaten benim çocukluk arkadaşım. Aynı zamanda aranjörüm ve bestecisi.
Çağrı bu. Berkay, Berkay'la çalışan Çağrı.
Tabii tabii. Aynen.
bizim Çağrı.
Sen
Aynen.
Çağrı
Çağrı'ya bak ya.
Çağrı acayip abi.
çok yetenekli adam.
Evet.
Çok fazla aranje yapıyor. Çok güzel.
Evet.
Çok da güzel sözler yazıyor.
Evet.
Güzel.
Aynen.
Bu gel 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 çok özledim diye bir şarkı var ya. İşte onu Çağrı yaptı değil mi?
<laughs>
Ay her şeye hakimim ya.
Bu sırada
Sadece onu yapmış gibi oldu ama.
Ama hayır, onu, onu da yaptı yani.
Çok güzel şarkılar var.
ben single yapana kadar Eser benim sayeme gelip söylediği şarkının single'ını çıkarttı filan.
Evet.
<laughs> Tabii öyle
Evet.
Evet.
şeyler var.
Ya Dicle şarkı söylüyor bir yerde. Ben çıkıp ondan daha çok şarkı söylüyorum.
<laughs>
Bence bende sıkıntılar var ama bunu çıkışta konuşalım. Ben de.
Okey.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Yok canım, estağfurullah.
Sağ olasın.
Renk katıyorsun yani.
Çok Allah razı olsun. Evet. E, Çağrı yaptı.
Aynen, Çağrı yaptı. Mutluyuz.
Mutlusun. Çok güzel.
Evet, tam da zamanında şarkının adı gibi. Benim için tam zamanında olan bir şarkı oldu.
Niye tam zamanında? İnsanın böyle hayatında bir hamle yapası gelir. O hamleyi tam ve doğru zamanda yaptığını mı hissediyorsun?
Yani çok uğraştım bu zamana kadar ve hep geç kaldığımı düşündüm. Klibi çektiğim gün aslında hiç de geç kalmadığımı fark ettim. Çünkü bu zamana kadar birikimlerimi kullandım. Ve çok güzel bir şey ortaya çıktığını düşünüyorum. Çok içime sindi.
Ha.
O yüzden çok zamanında, tam zamanında oldu benim için diye.
Süper. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Belki olacak gibi de duruyor. Ee, burada ağırladığımız için de mutluyuz. Şimdi e, şöyle bir şey var. Buraya gelen seyircilerimizin itiraf kutusu var. Buraya itiraflarda bulundular. O itiraflardan bazılarını herkese, herkesin içi kıpır kıpır, bakalım ne itiraflar gelmiş. Gelsin itiraf kutusu, bakalım e, neler var içinde.
Herkeste de acaba benimki var mı telaşı.
Yani herkesinki şöyle var.
Herkes İsteyen herkes atıyor.
El, ele, herkese, herkese yollanıyor. Bayağı da itiraf geliyor ama biz böyle şaka olsun diye atanlar da var. Daha böyle gerçek itirafların peşinde koşuyoruz. Benimki niye okunmadı derseniz şaka yapma değil de gerçek itirafın peşindeyiz. O yüzden. Evet. Okuyorum birincisi. Her gece rüyalarına girmeye çalıştığım biri var.
O nasıl ya? Nasıl girmeye çalışıyorsun ya?
Hayır, altına da rüya çizmiş. Böyle yuvarlak yuvarlak rüyalar çizmiş altına.
Hayır. Şimdi her gece rüyalarımda gördüğüm biri var, onu anlarım.
Ben de.
Rüyalarına girmeye çalıştığım biri var. Çok zorlama.
Bunun için ne yapıyor olabilir?
Ne yapabiliyorsun ya?
Bunun için ne yapıyorsun yani?
Ne yapıyorsun?
Ve,
Bilinçaltına nasıl girmeye çalışıyorsun? Inception mı oğlum bu?
İ, ismini yaz, ismini yazmamış ama enteresan konu. Konuşmak ister mi? Yani rüyalarına girmek için gerçekten ne yapıyor, ne yapıyordun?
Arada kendini mi gösteriyorsun? Ne yapıyorsun böyle bir yerlerden mi çıkıyorsun?
Ayrıca kimsin sen?
Ayrıca kimsin sen? Tamam, söylemiyor.
Ama
Söylemek istemiyorum. Çok enteresan.
Söylemi, söylemeyeni zorlamıyoruz. İtiraf bu yüzden güzel. Eser Yenenler'e Instagram'dan ne de olsa okumaz diye kilosuyla ilgili dalga geçmiştim. Şimdi buradayım ve anladım ki seni şişman gösteren kameralarmış. Eser abi bayan sesi yapabilirim. Cinsiyetim erkek.
Merhaba Eser Bey, nasılsınız?
Çıkma teklif edecek çocuklar var ya şu an böyle.
Arkadaşlarım bana verdiği elektrik faturası parasını kız arkadaşım kötüyüm buluşalım dediği için kızla harcadım.
İşin kötüsü arkadaşlarım da şu an yanımda.
Aa.
Arkadaşınızdan böyle bir şey bekliyor muydunuz?
Bekliyorduk çünkü.
Çok teşekkür ederim.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Biz de buradayız ama aynı fikirde değiliz yani.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Ha, biz de buradayız.
Kameralar. Hayır kameralar.
Ben hep yanındayım senin.
Hayır şunun acımasızlığı şurada. Ben Instagram'da D M'leri falan okuyorum. Hatta güzel olanları paylaşıyorum kendi sayfamda. Kim, kim bilir ne yazdı Instagram'da.
Bana da çok yazılıyor falan, çok şey oluyor.
Ayı mayı değil mi böyle kilolusun.
Ayı falan. Öyle yaz, yazıp bırakan var ya. Ayı nokta. Hani bari ayı üç nokta yap ya. Hani bari bir konu devam edecek zannedeyim.
Ya bu enteresan bir nokta abi. Senin de başına geliyordur. Yani ulaşılabilirlikle ilgili bir sıkıntı var. Yani bazen güzel eleştiriler geliyor. Aa ne güzel yazdı diyorum falan ama çok sert şeyler de geliyor.
Çok.
Senin başına geliyor mu? Yani nasıl idare ediyorsun bu konuyu?
E geliyor. E normal hani canlı yayın yapınca o, o saatlerde insanlar tabii, yani ben de bir de marjinal saatlerde yaptığım için ya sabah ya gece yarısı.
<laughs>
E, çok hayırlı olmuyor. Her iki türlü de de sıkıntılı oluyor.
Okuyor musun hepsini?
bir de haber anlattığın ve haberi yorumladığın anlar da var aslında.
Uyananlar da uyumayanlar da.
Daha da riskli.
O da e, ama artık şey harfler bu işi çözdü. Yani üç harfle bitiriyor adam. Yani mesela sen daha iyi, ben de e, daha böyle şey veriyor.
Aynen.
Mesela hani ar- eskiden şey vardı ya, kartal S L X. O S L X bölümünü veriyor.
Evet, evet.
Eyvallah diyorum, ben de anladım.
Peki mesela canlı yayında abi ben görüyorum da şey okuyorsun. Bayağı gelen Twitter tweetleri falan filan okuyorsun.
Okuyorum evet. Ha.
Nasıl seçiyorsun o sıra? Çünkü yarısı güzeldir, yarısından sonra küfür edebilir yani.
Gelişine seçiyorum. Ee, zaten gelişine e, e, algıda seçicilik bir noktadan sonra algıda e, şuna dönüyor tabii.
Seçici. Küfürcülük.
Bu da küfürcülük.
Aa yapmış diyorum, çok güzel bir şeymiş. Hayırlı uğurlu olsun diye.
Gerçekten çok sana ne gibi eleştiriler geliyor?
Çok zor denge.
Bir şey geliyor mu? Ya da Instagram D M'lerini ya da Twitter mentionları okur musun?
Ya okuyorum tabii ki de ama biz de bir bayan olduğumuz için işler değişiyor.
Nasıl?
Küfür yok mu sizde?
Yok, orada yürüme var.
Yok, küfür yok da ahlaksız teklif diyeyim öyle şeyler.
Ya, ahlaksız teklif mi geliyor?
Tabii canım ya.
Eylem sözden üstündür.
Hadi be.
Neler yazıyor.
Evet ya.
Eylem sözden üstündür.
Evet.
Orada direkt eyleme giriyor.
Vay. Abi senin D M'ler nasıl yani böyle gelen mesajlar falan?
O tespihi attığın zaman.
Vallahi yok.
Hayır, yiyorsa ahlaksız teklif gelsin. Tesbih.
Yok valla ben e, Demet Akbağ'ın şaka programına kurban olmuştum.
He oraya. He.
Orada da tanımadığım bir çiftin düğün masrafına baktım boşanacaklar dedim, evlenmişler. Neyse borçlarını ben ödeyeyim. O gün bugündür abi benim D M'lerde abi çocuğum doğdu elli bin lira gönder. <laughs> Abi kızlar dahil alacağım, mobilya takımı alacağım yirmi lira gönder.
Gel.
Sürekli para istiyorlar.
Evet.
Evet.
Bitmiyor.
Layıklar var.
D M'den o var.
Layık.
Yani D M bana bayağı lüks ihtiyaçlar için şey yapıyorlar. Abi her şeyim var, telefonum yok.
Bana arabayı değiştireceğim yazan var ya.
He?
Arabayı
Aynen.
Arabayı değiştireceğim, yardımcı ol.
değiştireceğim yazan var ya. Arabası var, değiştirmek istiyor yani.
Bir üst modeli geçmiş.
Tabii tabii.
Ama bunların arasında mesela cidden bakıyorum ki ihtiyacı olan varsa bizzat evlerine gidiyorum. Gerçekten durumları vahim. Oradan elimden geleni yapıyorum.
Evet.
Siz ilginç bir şey anladım. Bakın yani nasıl bir adamla karşı karşıyayız? Şöyle ilk tanıştık on sene, on küsür sene falan. Ee, Etiler'de yürüyorum abi. Yani taksi bulamadık, yürüyoruz. Hiç sıkıntı da yok.
Ya, ya, yağmurlu bir yağmur.
Abi hırş diye bir de nasıl bir yağmur yağıyor. Hırş diye önümde son model bir jip. Ha, içeriden böyle bir tane şey takım elbiseli adam. Aa dedim vuracak beni herhalde.
<laughs>
Dedim ben. Mustafa abi dedi ben seni bırakayım dedi. Ya dedi Ferman Toprak ben tanımadım. Ama gözlerim böyle şıpır şıpır artık yağmur damlasında. Sağ olsun evime kadar bıraktı ya.
Dedim abi nereye gidiyor? Gel arabaya bin.
Müthiş bir adam ya.
Abi yağmurda yolda gördün,
Ya değil mi zannediyorsun?
Hani gördün mü?
Mesut Yar olduğunu anda durdun.
Tanışmıyoruz. Mesut abiyle tanışmıyoruz.
Ya evet ya.
Mesut abi biz hepimiz tanıyoruz.
Canım benim ya.
Tanışmıyordun da.
Tabii tabii ya öyle bir insan.
Tabii canım ben, ben tanıdığım için abi dedim seni
Aa, ne güzel ya.
Hakikaten öyle bir adam.
bırakalım yok. Ya bin abi dedim olur mu?
Hakikaten yani yok, ben olmayayım bir başkası olsun yine yapacaktır.
Ev yolun üstünde miydi abi?
Helal olsun.
Ben Etiler'de oturuyordum zaten o
Ha, yoksa birden Beylikdüzü'ndeyim falan. <laughs> Ferman abi falan. Ya ben seni karıştırdım ya.
Tesadüf gördüm yağmurda.
Başka Mesut'la karıştırdım. Bir de ona girmeseydin.
Ya İbo'yu öyle biri almamıştı. Öyle bir hikayesi var. Anlatsana onu, o çok güzel.
Ya böyle ben bir gün harbiden taksi bekliyordum. Böyle yine güzel bir araba geldi böyle. İleri gitti, geri geldi böyle. Beni gördü, abi ne haber falan filan. İyidir ya kardeşim falan dedim. Dedi abi nereye gidiyorsun dedim işte şuraya gidiyorum falan. Abi yolumun üstü değil deyip gitti.
Ya gitti, geri döndü. Selfiler çektik falan. Ya inanılmaz. Bir de ön kamerası yoktu o dönemde. Arka kameradan tutturmaya çalıştık kendimizi. Bir omuzumu çıktı, bir buram çıktı falan. Ve sonunda da yemin ediyorum o kadar da samimi yani. Abi yolum risk değil ya, uğraştırma beni dedi, gitti böyle.
Ya çok hikaye.
Bayağı kullanıp atmış ya adam.
Kaldım böyle ya. Ya inanılmaz ya.
Ya bu ya mükemmel hikaye. Tam İbo'nun başına gelecek bir olay ya.
Ya inanılmaz yani.
İtiraf ediyorum anneanneme, anneanne takma dişlerin aslında kaybolmadı. Sen gece suya koyduğunda ödev için okula götürüp kırdım.
Ah!
Kırık dişlerin yatağımın altında. Özür dilerim anneanne. Takma dişler iki bin T L olunca insan söyleyemiyor. Erol Özkır. Erol orada mısın? Ha, mikrofonu ver abi. Gerçi bütün itirafı yapmışsın. Şu an ne diyeceksin bilmiyorum yani.
Şimdi
Abi bu hangi ders? Hangi ödev?
fen ve teknoloji. Küçüktüm. Bayağı bir küçüktüm o aralar.
Küçüktün.
Şimdi
Küçükken takma diş hangi ders? Anlamadım. Bir daha söylesene.
dişler konusunu görüyorduk. Ben de götürmem
Herkes evden bir diş mi getirsin dediler.
Yok öyle değil. Hoca bana atmıştı o ara işte bu görevi.
Diş getir.
Ben de diş getirecekken bir baktım gece anneannem suya koymuş böyle dişlerini temizlemek için böyle takma dişlerini çıkarmış. Ben de dedim bunu dedim götüreyim. Haberi yokken de getir, hemen getiririm. Habersiz götürdüm. Getiririm diye düşündüm. Ondan sonra getiremedim.
Getiremedim. Okulda gitti mi dişler?
Ya okulda değil de dershanedeydik biz. İşte e, bir baktım çantamın içinde böyle kutu, koyduğum kutuda tıkır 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 sesler geliyor. Ben bir açtım böyle bir korkuyla açtım. Böyle hayır dedim olamaz Allah dedim bittim.
Ol-
Anneannem de çok
Bayağı o anı canlandırdı ama.
Anne, o an yaşadı ya.
Hayır, olamaz.
Olamaz.
Anneanne dişler. Evet.
Olmak ya da olmamak falan diyor. Dişler elde böyle duruyor.
Shakespeare'gen anlattı ya.
Ya böyle bir şey yok ya.
Ya, evet, çok güzel.
Ama bak itir, itiraf et, dişleri şakalaşırken falan kırmadın değil mi?
Çok güzel.
Hani yerim kız seni falan. Isırırım he falan. Öyle şeyler yapmadın değil mi?
Ya aklına ne geliyor senin? Bir insan niye öyle bir şey yapsın? Sen okulda sen,
Ya oğlum takmadı. Ya takmadı şurada olsa ben o zaman öğrenci olsam o en deli çağlar.
sen kızlara yerim kız seni mi yaparsın?
Ya takma dişle ne yaparsın işte, şaka yaparsın, böyle yaparsın, bir şey yaparsın yani.
Evet. Ee, kardeşim şu an anneannenin haberi şu an mı oluyor?
son evet şu an- bir hafta falan böyle aradı. Bak ya sabah geldi baktı. Hafta sonuna denk geliyordu. Sabah baktı dişler yok. Böyle anneannem oğlum benim dişler nerede diye geldi böyle.
Deli oynuyor, her şeyi oynuyor.
Sen gerçek bir oyunculuk var orada.
Sen bir oyuncusun.
Ondan sonra
Evet. Biraz dişsiz anneanne taklidine devam etsene bir.
Peki ne dedi?
Merak etti. Biraz yap. Ne dedi sana anneanne?
oğlum benim dişleri gördüm.
Hayır.
Senin senin yaptığın taklitte anneannenin dudaklarında takma olması lazım yani. <laughs> Yaptığın taklit öyle duruyor.
Güzel. E
İşte e, ben dedim anneanne dedim bilmiyorum nereye koyduysan oradadır dedim yani. Her zaman bana dediği şeydir o anneannemin, nereye koyduysan oradadır yani dedim. Bilmiyorum dedim. Sonra işte ben çantamda duruyordu. Hemen yatağımın altına sakladım. Hala duruyor. Hiç yani şey bakarsın burada yatağımın altına bakar.
Hala orada duruyor dişler.
hala orada mı?
Evet.
Hiç
Buradan anneannene söylemek istediğin bir şey var mı? Söyle kardeşim.
Ya onu çok seviyorum ya.
Pişmanım.
Cidden.
Ya işte o.
Buradan, buradan bir de hazır gelmişken bir gelenek gelenek
Teşekkür ederiz Erol.
Anneanne sonra diş yaptırdı değil mi?
yaptırdık ya.
Yaptırdı. O diş ama duruyor yine eski dişler.
Duruyor. Bir gelenek şey yapmak istiyorum burada. Tüm arkadaşlarıma Isparta Bahçeşehir Koleji'ne selam yolluyorum. Burada on B sınıfından can dostum Süleyman Tezcan'a, burada yanımda olan kardeşim Dorukan Gürekan'a on dört
Oğlum ne oldu birden ya?
Ne oluyor oğlum? Hayır anlamadım.
<laughs> Konu nereye bağlı ya?
Bahaneymiş ya.
ve
Ne oluyor?
Birden bir şey.
Yeni single mı çıkardın? Ne oldu falan? Buradan yapımcım Erol'a falan. Böyle öyle bir havaya girdi ki.
Güzel söyle söyle, adam güzel hikaye anlattı, hak ettin.
son olarak son olarak da okul müdürümüz Ceylan Emeksiz'in buradan geçmiş doğum gününü kutluyorum kendisini.
He.
Okul müdürünün doğum günü kutlamak.
Belli devamsızlığı fazla.
Bari.
Teşekkür ederiz. Alkışlar Erol'a gelsin arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Gerçekten hiç saçma bir yere gidiyor. Yani e, Eser abi bayan sesi yapabilirim. Cinsiyetim erkek. Kim o?
Kim o ya?
Kim o? Mikrofon.
Hemen ya.
Hemen de çıktı, gururla çıktı ya.
Hayır bu. Hazır. Hayır bir şey söyleyeceğim.
Ar, ar, arzulu biri. Bir dakika mikrofonu ver. Arzulu. <laughs> İsmin ne?
Ozan Yayla.
He?
Ozan Yayla.
Ne o?
Ozan,
Ozan Yayla.
Ozan.
Ozan, Ozan.
Ozan. Ee, bayan sesi yapıyorsun.
Evet.
Ne zamandır yapıyorsun?
Kendimi bildim bileli.
Mesela bir şey soracağım. Şu anda yapıyor musun? Ha, şu an normal sesi.
Yok, bazen arkadaş. Aynen öyle.
Ozan, bunu yapmak istediğinden emin misin?
Ozan şöyle bir şey oluyor.
Normalde
Mesela bazen üniversite arkadaşlarıyla gelip gaza geliyorlar. Şimdi bayan sesi yapacaksın ya. Herkes izleyecek Türkiye'de. Bunu yapmaya emin misin?
Bak gerçekten yapmadan oturt oturtabiliriz seni.
yani şimdi şöyle bir durum var.
Kalkmışken yapayım diyor. Yap abi.
Eser abi.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bence yapsın abi.
Bunu okurken ikinci kelimede ayağa kalktı zaten.
Evet, yapacak.
Ne zamandır yapıyorsun bunu?
Yaklaşık e, dört aydır falan yapıyorum.
<laughs> Çok yeni başladı.
Peki
Dur.
Peki
albüm gibi. İlk ne zaman geldi sana bu? Yani
neden böyle bir şey yapmaya karar verdin?
tamam. Nasıl yapmak istersin? Yapsana bir. Nasıl yapalım?
Merhaba Eser Bey, nasılsınız?
Oo.
Telefonla mı? Telefonla mı yapıyor? Telefonla mı yapıyorsun?
Ya bazen mesela geçenlerde e, babama yaptım.
Babana. Nasıl yaptın?
Bayağı arayıp işletiyor musun yani?
<laughs> Babamı aradım.
Evet.
Başkasının telefon numarasından.
Evet.
Babam da numaraya bakmadan direkt açtı telefonu.
E.
Ee, babamı aradım. Ozan'ın kız arkadaşı olduğunu söyledim.
Ozan'ın kız arkadaşı olduğunu söyledi.
Ondan sonra baktım babam tabii ki inanmadı.
Niye?
<laughs>
Kendi şakasını yaptı ya adam.
Niye inanmadı? Niye inanmadı baba?
Neden baban inanmadı senin kız arkadaşın olacağını oğlum?
Kız arkadaşımın olabilme ihtimalini düşünmedi babam.
Niye?
Ya dedi bu çocuk çok ayrı bir dünyada yaşıyor. Yani dedi herhangi bir kız bununla bir ilişki yaşadığı zaman hiçbir şekilde anlaşamaz. Bu ilişki bir ay süre içerisinde biter.
Biter.
Aynen öyle.
Zaten kendisi de kadın ihtiyacını karşılıyor. Gerek kadın oluyor, gerek erkek oluyor. Öyle bir şeye de ihtiyacı yok.
O zaman akşam sinemaya gidelim mi falan diye böyle kendi.
Evet. Buraya gidelim mi? Gidelim aşkım.
Sonra
Sinemaya gidiyor, iki tane koltuk almış böyle. Abi. Bir oraya oturuyor, bir oraya. Evet.
sonra Eser abi telefonu kapattım. Ee, tekrar aradım babamı. Ee, babam da Beylikdüzü'nden ee, ev aldı. Bankacıymış gibi davrandım babama.
Aldırttın mı babana?
Hayır, ev almış.
Babamı kredi çekti. Ben de bankacıymış gibi babamı aradım.
He.
Ne dedin?
Ne dedin?
Bankacıymış gibi.
Yapsana biraz.
Alo, iyi günler Ahmet Bey. Ee, Ben bankasından bireysel emeklilikten arıyorum.
Evet.
Öncelikle bankamıza başvurmuş olduğunuz kredi başvurusu onaylanmıştır.
Baya net yapıyor, baya kadın.
İyi ya. Gerçekten. Oğlum şurada şurada çıkma teklif edecek çocuklar var ya şu an böyle. Durduramam yani. O kadar gerçek ki. O kadar gerçek ki ya sesi.
Senin ismin ne? İsmin ne?
Ozan Yayla.
Ozan
Ozancığım teşekkür ederiz. Başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok teşekkürler, sağ olun.
Böyle
babanı sevdiğini söyle bari ya.
Evet.
babana sevdiğini, <laughs> babana sevgilerini ilet.
Ee, babama bir gönderme yapabil yapmak istiyorum.
Buyur.
Ee, baba kusura bakma, senden çok özür dilerim böyle bir durumdan dolayı.
Şu an mı öğreniyor baban? Sen söyledin mi sonradan kandırdığını söylemedin.
Şu anda e, gerçekten bir bayan aramış olsa bile direkt aklına ben geliyorum.
Evet.
Babası kız erkek fark etmez. Sağlıklı olsun da boş ver ya. Az. Belki geç oldu bu lafı söylemek için ama. Kardeşim vallahi gerçekten taklit yeteneğin harika. Bence bunu geliştirebilirsin de. Başka şeyler de yapabilirsin. Sesini. Sesi belli ki müsait.
Arkadaşlarımın bana verdiği elektrik faturasının parasını kız arkadaşım kötüyüm dediği için kızla harcadım. Ha.
He?
Arkadaşlarım bana verdiği elektrik faturası parasını kız arkadaşım kötüyüm buluşalım dediği için kızla harcadım.
Aa.
Bu öğrenci evinde oturuyor Yılmaz Şahan. Kim bu?
Yılmaz. Ver abi mikrofonu.
Ben nasıl olsa elektrik aldım dedin. Gerek yok, faturayı ödemeyeyim.
Öğrenci evinde yaşıyorsun. Kaç kişisiniz?
Üç.
O ne? Sende bir elektrik var. Evet. Bir daha sen. Üç kişi yaşıyorsunuz.
Üç kişiyiz.
Elektrik faturasını sana verdiler.
Aynen, bu hafta sonu oldu olay.
Daha yeni mi?
Daha yeni, çok taze bir olay.
Çok güzel. Süper.
Ben de işte ne de olsa kapatma süresinde işte gelmeyeceğini düşündüm. Bir şekilde parayı harcadım. İşin kötüsü arkadaşlarım da şu an yanımda.
<laughs>
Aa, şimdi mi öğreniyorlar?
Onlar da şimdi seni harcayacak.
Yeni mi öğreniyorlar?
Aynen, şu an öğreniyorlar. Ben de dedim belki çıkarsa arkadaşlarımın haberi olsun şu an.
Oğlum çocuklar bittiler ya.
Çocuklar şu an var ya, hafif giriyorlar içeriden, lan elektrik gitti diye kaldı.
Hayır, finaller falan da geliyor.
Onlardan da
Finaller de geliyor. Siz birer tane mum alın.
da özür diliyorum şu an onlardan. Telafi edeceğim.
Şimdi bir soru, telafi nasıl edeceksin acaba?
Nasıl telafi edecek?
Bir şekilde hallederim yani. Yapacak bir şey yok.
Evde temizlik yaparak, makarna yaparak falan.
Gönüllerini alırım ben onların.
Bir şu an yeni öğrenen arkadaşlarına bir versene mikrofonu. Arkadaşınızdan böyle bir şey bekliyor muydunuz?
Bekliyorduk çünkü
Neden?
Daha önce doğalgaz parasını yemiş çünkü.
Hep, evet, daha önce neler yaptı acaba ya?
Çünkü kız arkadaşıyla birkaç haftadır sorun yaşıyordu. Ee, biz de kendisine destek olmaya çalışıyorduk maddi manevi. Hissetmiştik zaten de yediremiyorduk kendimize yapacağını.
<laughs> Ama üniversite zamanında olur öyle şeyler ya.
Yaptı abi. Ne? Canı sağ olsun ya.
Canı sağ olsun değil mi?
Aynen öyle. Arkadaşım.
Hiç bence... Hayır biz... Yanındaki arkadaş da mı ev arkadaşı?
Evet.
Sende hiç böyle canı sağ olsun gibi bir bakış yok.
Evet.
Onun canını ben göreceğim ben onu ben.
Ben evet.
Üçünüz beraber mi yaşıyorsunuz?
Evet.
Nerede? Isparta mı?
Bakırköy'de. Bakırköy'de.
Bakırköy'de.
Evet.
Üçünüz Bakırköy'de böyle bekar evi.
Aynen.
Kaç oda ev? Üç mü?
İki. <laughs> Ben.
Salonda kim yatıyor? Çok güzel.
Ha onun zaten canı ondan sıkkın.
Çok güzel.
Onun oda büyük belli ki.
Hem salonda yatıyor hem elektrik yanmıyor. Ya çünkü kızla yemişler. Şu an en zor durumda o. Peki mesela salona misafir geldiği zaman ne oluyor? Sen uyu, ne yapıyorsun mesela?
Eşekle yatıyorum ben de.
Nerede?
<laughs> Eşekle yatıyorum.
Ya o misafirler salonda yatıyor.
Aynen.
Evde en temiz kim?
En temiz Yılmaz.
Ama hak etmiş çocuk o zaman yani. <laughs> En pis kim?
En pis Eşek. <laughs>
Eser mi?
Eser mi adın?
Eşek, Eşek.
Esat.
Evet.
Esat. Sen en nesin, sen en değilsin. Hep böyle ortada takılıyorsun ki çok sırıtmayayım.
Yani ben öyle katılıyorum. <laughs> Benim ekonometri.
Bölüm ne abi? Ekonometri.
Evet, hepimiz aynı bölümdeyiz.
Hangi üniversite?
İstanbul Üniversitesi.
İstanbul Üniversitesi.
Aynen.
Ha, nereye gidiyorsunuz? Avcılar.
Hayır, hayır. Be Beyazıt'ta.
Beyazıt'a.
Evet.
Güzel. Tam ortada zaten. Güzel. Alkışlar bu üç arkadaşa gelsin.
Ha, çok güzelmiş. Biraz hızlanayım. Babamın arabasını çalıp dedemin arabasına vurdum. <laughs> Ya çok güzel bu.
Ya niye?
Bu uydurulamayacak kadar güzel bir şey bu. Bu ismini yazmamış ama söylemek ister mi? Kim bu? Çok güzelmiş. Tamam, ismini yazmadan geçiyorum. Küçükken uyur gezerdim. Gece uyanıp babamın ayakkabısının içine çişimi yapıp geri yatarmış.
Yok artık.
Nasıl bir bilinçaltı?
Baba ne yapıyor sabah?
Düşün sen düşün.
Baba sabah ayakları havuza sokuyor, ne yapacak?
Ya böyle bir şey yok ya. Baba şey diyor, ulan bugüne kadar hiç çekecek kullanmadım. Ne yakşak diyor böyle.
<laughs> Tak diye giriyor. İsim yok yine. Ee, itiraf ediyorum, saçlarımda hep bir şeyler kaybediyorum. Ne demek bu ya?
Nasıl ya, o ne demek ya?
Kim bu ya?
Çok gür saçlarım var.
Ha orada.
Sen misin? Ne kaybediyorsun saçında ya? Tokalar, mokalar. Evet saç ama böyle şeyli saçın. Ne derler, ne denir bu saça?
Volümlü.
Volümlü var.
Gür, lüle,
Kırçıllı mı?
Volümlü, volümlü.
lülük.
Volümlü.
Ya kırçıllı denir mi oğlum zaten ya?
Kırçılı ne ya?
İkisi de volümlü diyor, sen illa yeni bir tabir yani.
Saça.
Yok ben duymadım. Volümlü.
Ya ne?
Volümlü saçlarım var. Neler kaybettin bugüne kadar?
Efendim?
Neler kaybettin bugüne kadar?
Arkadaşımı.
Ya <laughs>
Ayşe'yi çıkarıyor.
ya dokuzuncu onuncu sınıfta falan böyle kalem atıyorlardı. Kalem kalıyordu kafamda falan.
İçeride kalıyordu.
<laughs> Arıyorduk falan böyle.
Başka? Başka?
Tokalar kaybediyorum. Böyle değişik şeyler.
Tokalar. <laughs> Genel olarak öyle.
<laughs> Biraz sinir bozucu ama.
Yo güzel. Güzelmiş. Yani saçlarında o potansiyel var. Teşekkür ederiz. Bakalım başka neler var. Sevgilimin çantasını taşı... Size...
Ha?
Civa...
Pardon arkadaşlar, eser çekmiyor şu anda, pardon.
Gerçek. Sevgilimin çantasını taşırım, ayakkabısını bağlarım. Kılıbıkım ben.
Bravo.
En güzel itiraf.
Cihat, Cihat Yavuz ve Ömer Oğuz. Niye iki kişi var? <laughs> Yok, yoksa yani. Yoksa montajda mı atacağız?
Yok yok.
Kim bu? Ee, Cihat Yavuz, Ömer Oğuz.
Cihat Yavuz'un çantasını taşımıyordur inşallah.
Ben onu seçiyor, seviyorum yazmış sonuna da. Neyse. Neredesin Cihat Yavuz? Şşş. O gülen kim?
Onlar tanıyorlar. <laughs>
Tanıyor. Cihat Yavuz'un bir yakınları onlar.
Ay ondan bu çocuğu bulamıyoruz şu anda. Saçlara bakalım arkadaşlar.
<laughs> Neyse tamam, çıkmadı. Evet son itiraf, oturamıyorum. Kim bu ya?
Anonim.
Kim bu ya? Çok iyiymiş bu. Oturamıyorum tamam. Ama gel nerede? Gerçekten e, neresi abi? Abi onun niye oturamadığını ben biliyorum. Önünde önünde biri çok rahat oturuyor da o yüzden. Bakayım ya. Madem oturamıyorsun azıcık konuş. Bak ne oturanlar konuşamadı biliyor musun? İsmin ne kardeşim?
Utku.
Ne zamandır oturamıyorsun?
Dört aydır dese yok.
Yani, ya şey e, o, o, bayağıdır böyle rahat değil misin orada?
Yok. Yaklaşık bir saattir ayaklarıma kan gitmiyor.
Vallahi mı?
O yüzden böyle biraz geri çekildim.
Güzel. Başta daha önlerde miydin?
Arkasındaydım.
O sana mı yaslanıyor?
<laughs> Evet.
Ne yapıyorsun? Kaçıncı sınıftasın?
Ben e, lise sondayım.
Lise sondasın. İleride ne olmak istiyorsun?
Yastık.
Yastık. <laughs>
<laughs> Olabilir.
Haydi.
Ola, o da olabilir.
Koltuk, kanepe işleri ondan sonra mı? Ne yapmak istiyorsun?
Diş hekimi olmak istiyorum.
Diş hekimi olmak istiyor.
Güzel. Anneannenin dişleri falan. Arkadaşlar buradaki her şey birbiriyle bağlantılı. Ne var saçımda oğlum? Ne saçını saçını düzelt diyorlar.
Kim karman çorman şu an.
Ne olmuş olabilir ki?
Bakayım.
Bir dakika, yok artık ya.
Ne var abi?
Oha.
Abi bak ay bana böyle yapıyor. Abi, abi falan yapıyor.
Tamam, şu an mükemmel. Dokunma, devam et programa.
Neler düşünüyorsun hayat? Bir giriş özgüven gelmiş.
Demek diş hekimi.
Kardeşim teşekkür ediyoruz. Bütün itiraf yazanlara teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi e, konuklarımıza internetten gelen bazı soruları soracağım. Dedikodu için WhatsApp grubunuz var mı? Demiş biri. Var mı Mesut abi? Böyle WhatsApp grubundan dedikodu falan filan.
Yok da demin e, Oğuz'a gösterdim. E, haber toplantısı için bir WhatsApp grubumuz var. Emoji üzerinden şey yaptım kendisine e, izlettim.
Evet.
Mesela hani şey diyorum. E, kutsal kase ile ilgili bir e, haber yapalım. Bunu emoji şeklinde <laughs> anlattım, gördüm, korktu.
<laughs> Direkt öyle.
Sarımsaklı su atmaya çalışıyor.
Emojide neden iyi olduğunu anladım ben mesela.
Ha, kullanılıyor yani.
Grup grup yapılıyor tabii.
O grupta kullanılıyor yani.
Tabii.
Kullanılıyormuş. Aynen.
Senin var mı böyle kızlar böyle toplanan WhatsApp grubu?
Yok, hiç de olmadı.
WhatsApp dedim. Hiç mi?
Yok. Biz bir toplanıp gıybet yapıyoruz.
Arkadaşın yok mu senin? Arkadaşın yok mu senin?
Çok arkadaş.
Abi arkadaşların WhatsApp grubu olur ya, yakın arkadaşlar.
Var tabii canım ama öyle dedikodu üzerine kurulu bir grup yok.
Ama yüz yüze yapıyoruz diyor o dedikoduyu.
Hayır, böyle arkadaşlarınla kurduğun bir WhatsApp grubun var.
Var, var.
Ama dedikodu yapmıyoruz.
Yok.
Orada hep ciddi konular. Kaçta buluşuyoruz?
Aynen o tip şeyler.
Ne yiyoruz?
Gerekli konuşmalar.
Atomu parçalayacağız hazır.
<laughs> Çok güzel ülke gündemi. Abi var mı senin WhatsApp grubu falan?
WhatsApp grubu derken <clears throat> dedikodu için değil. beş altı tane çiftiz zaten. Ben erkekler bölümüne bakıyorum. Eşim